Silahım yok ya. Bombam da gitmiyor.
Ne ne
seksen yedi kanka sola seksen.
Bir düşman kaldı.
Of.
Ayakta kalan son oyuncu.
Canı yok ya.
Sol solda. Helal helal.
Reyna hile açtı kanka, gördünüz mü? Reyna oynamazsan eğer Şerif'i atabilir misin?
Oynarım ya.
Tamam.
Haydi
Adamın vandalı var.
Evet, şu an başladık mı? Yayında mıyız abi? Yayındayız galiba.
Şey olabilir.
Let's go.
Double door var.
Odaklanamadım ya.
C'de düştü. Bir düşman kaldı.
Şerif Şerif
<laughs> Adamın ismine bakın. Pandik atak.
Ölürüm.
A var. Giriyor. <laughs> yüz yirmi yedi kanka ya. I S O yüz yirmi can çekti. Beş can verdim.
Şimdi
Lan! Abi elimde skör vardı ya.
I S O short'taydı. Dönüyorlar. Dönüyorlar.
Yediğim S yok, dönemez ki.
Bir düşman.
Oynadın Sky, çok iyisin. Devam.
Uzun uzun da hala. Evet evet.
Ah be abi.
<laughs> Hayır. A F K taklidi yapın.
Yok nerede oldu?
Reyna bence bakabilir miyim buraya? Aman operatör var mı skin? Bura var, yardım.
Gel gel gel.
yüz dört yedi kanka Neon ya. Of. Neon'a Clove Low.
Elim ayağım tutmuyor.
Bir canı Clove iyi, seksen yemiş benden.
Ayakta kalan son düşman kaldı.
Ee,
Canı yoktu onun, eğer can vermemişse.
Şey yok. O oynayacak, oynayacak ya.
Bak ya. Anasını sikeceğim onun. Tilt oldum şu an. O P mi istiyor? Tamam. Alacak O P'sini. Bakayım.
Senden önce rush atacağım onun üstüne ya. Kanka ben rush almadan kill alamıyorum. Baksana bir killim var ya.
Tamam rushla. Gel.
Rush at.
Körleyeceğim.
A A A
Tamam, çok iyi olur. C gelir ya. Ya da double door da oynar.
B B var. Double door. Bunlar A'da. A'da. A'da A'dalar.
Tamam şunu onu sokmaz onlar. Girdiler mi?
Evet evet.
Bekle. Beklesene.
Abi, öyle.
Ayakta kalan son.
Abi bilgisayar niye? Bilgisayar kastı lan.
Evet ya.
Bir şey oldu ve bilgisayar kastı amına koyayım.
Hmm. Vandal skin atabilecek var mı? Ben de bana istesene kanka.
E, bilmem ne bilmem ne.
Abi.
Abi siktir kanka. Oha. E, yüz kırk üç Sage, kırk dokuz da I S O.
Nasıl ya? Nasıl ya? Oo. Niye dönmeleri bu kadar uzun sürüyor bizimkilerin ya?
Sage duvar atmadan oynasaydınız iyiydi ya.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyun.
Sana bakarlar onlar orada. Yukarıya çıkmak büyük hata şu şeyde. Öğrenemediniz mi?
iki K kill aldım yukarıda.
Tamam da yukarıdan çıkamazsın ki. Adamlar sana baktığı zaman bitiyorsun. Aşağıda Reyna var diye alabiliyorsun. Adam sürekli onların dikkatini dağıtıyor. Yukarı çıkmak çok büyük hata.
Orospunun doğurduğunu aldım. Uyandırdı amına koyayım ya. C oyuncu.
Keşke jet alsaydım ya.
Tut, site tutamıyoruz.
Ayakta kalan son. Spike yerleştirildi.
Ha, öndeki de arkadaki vuruyor amına koyayım beni. Biz saldırıda bakacağız şeyimize.
Sage Vandal isteyebilecek misin?
Bu adamda bir boklar var. Bu Neon'da bir boklar var.
Allah Allah.
Replay'in şu adamı. Böyle bir şey yok.
İçeride, içeride. Ne ne içeride. Ah ah.
Böyle bir vuruş yok. O adamda bir boklar var.
Kör var mı? Rain?
Kırdılar.
Kafa yedi yetmiş beş.
Solun, solunda.
Solunda mı? yetmiş beş çok.
O P vardı, onu alsanıza. Arkada.
İşe yarayacağını mı sandın?
Kim istiyordu operatörü?
Oynamayacaksan ver. Bu Neon'da bir boklar var ama. Öyle bir pik yok amına koyayım.
Kanka e, Sage bana bir tane şey Vandal istesene, bir tane drop gelsin sana. Sky atsın sana. Giriyor A.
Açılma.
Kaldır onu.
Ha, Spike bende.
Spike ortada. Bir düşman.
Bak.
Hiç hiç hiç.
Base'deydi en son. Yani.
Rain. Rain.
Hiç istesene kanka tekrar. Meğerse ben skinsiz silahla oynayamıyormuşum ya. Ama bura beni vurmasın bak.
Mid var.
A'da var.
Yavaş yavaş oynuyor.
Spike up.
B var. B var.
Borba almış o. Kır kanka kamerayı kır. Görmesin beni.
B var var hala. Double double bırak bırak bırak.
A girecek.
Var var var.
Double door. Girdi girdi double door.
Tamam döndü ne onu döndü.
B'ye dikkat dikkat. B'ye dikkat.
Double var.
Aldın onu Sage. Kanka düştün mü onu?
Aldım aldım. Aldım aldım aldım. Şurada solda solda solda. Solda solda. Burada burada burada.
Ortada tertemiz.
Sage sen niye sıkmadın kanka duvar?
Sıktım da vuramadım.
Son tur.
Ha. Lan Raze C'ye geçer misin? Geç söyledim pardon.
Geçemem. Aslında gidecektim de. Gelmez diye ben. Var bura. Ne?
Bir düşman kaldı.
Bekle alacağım onu bekle.
Ters.
Kanka belam gitti ama. Ya flash nereye patlatacaksın kanka?
Flash almadım.
Elindeki ne?
Ghost.
Reyna demiyorum. Şey, Skye diyorum kanka.
He.
Ben de diyorum Reyna diyorsun. <laughs> Patlar karıştı neyse. Aşağı iniyorum ben.
Gördün saldım.
Bunlar arka alacak gibi. Siz içine dikkat.
Siktir ya. Kanka e, altmış iki sova.
Ayakta kalan son oyun.
yirmi iki sova.
Backside.
Kanka hiç sentinel yok kanka. Çok lurk yiyeceğiz ya.
Neon arka alacak ya belli oldu. Dikkat edin.
Bu el silah çekmeyin istedim.
Gidin A'ya gitsenize siz. Yani A'da ses verin de. Şu neon açılsın buradan. Öldürüp geleyim. Girmeseniz de olur. Sadece ses verin.
Double.
Oo. Solda solda solda.
Yok bakmıyor.
Gelsene Sage A'ya.
iki B var galiba.
A gel A.
Geliyorum A'ya. Açılıyorlar B'den. Arka gelecek. Helal.
Bunların herhalde yine double.
Oo bırak bırak. Orası ama tarıyor, tarıyorlar.
Can var mı Sky? Keşke Sky verseydi ya.
Dönelim. Dönelim.
Gel gel C gideceğiz. Sage gel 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 Sage.
Smoke gap'li.
yetmiş yedi.
Double.
Göstermeyin kanka.
Hayır.
Kanka, kör oldum.
Zamanı oynarsın alırsın. Vurma oynama. Okey.
Adamın bir canı vardı sonuna.
Biraz biraz hayat hayat.
Ben sattım ya. Bak nerede öldüm kanka.
I S O yetmiş yedi vurdum. Herifin zırhı yok, hiçbir şey yok.
Gelsene de hızlı B'ye girelim ya. Beş vandal isteyebilecek misin? Eyvallah kanka.
Silah al. Nereye nereye giriyoruz?
B.
Yok yok. Neon neon harcayacak.
Çok iyi.
Sağ yakın.
Yakın yakın.
Siktir ya.
Burası burası.
Çok iyi. Çık çık. A oyuncusuydu o ya. Öyle tahmin ediyorum ha.
Hmm, drone attı zaten ya.
Helal sana. Kage. Kanka ultim var. Ultiyle gireriz A'ya herhalde.
İçeride, İçeride biri var. Ulti, ulti atmayan mı?
Ya kanka kalkanı vardı ya.
Gördüm kapının orada.
Güzel. Evet.
Şu Reyna'nın vandalı çok güzel ya.
Kanka iki eldir kill alamadım ya. Ee, Sky. Sage sana Vandal istesin ona drop diyebilecek mi? Ya da Reyna ya da Omen.
Bu güzel kostüm ya. Exo da güzel. Rengi değişiyor.
Bu sefer açılmadı double'da.
Arka gelmiş çünkü bu sefer.
yüz yirmi. iki double var.
Bu sefer C'den açılmışlar şey A'dan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Tamam.
Ne oluyor?
Çok iyi.
Bıçaklayacaklar. Oyalarlar.
<laughs> Clove öldü amına. Kanka Sky Vandal istesene kanka. Nereye girelim? B mi? A mı C mi?
Spike arkası. Arkalıyor bak bak ben.
Arkalıyor bak.
Gel gel B gel Sage.
Tamam tamam.
yüz yirmi Clove yedi kanka.
Of. Bu maç çok kolay oluyor. İkinci maç çok zor olacak büyük ihtimalle.
Benim için kolay değil. Bilmiyorum, vuramıyorum.
Ben bazen vuruyorum, bazen vuramıyorum. Eh, neyse aman. Oha.
Oha. Oha.
Vuramadım.
Bence C'ye girmeyelim.
Aslında flash'ımız öldü mü ya? Evet. Dönsenize hızlı.
A mı? A mı?
Fark etmiyor. B de oynayabilirsiniz. A da oynayabilirsiniz.
A gidiyorum. Gidiyorum.
Önünüze çıkar bak. Ya. Dikkat edin.
Dikkat edin. Duvara, duvara.
Duvarın üstünde olabilir. Arka geliyor bak. Veril arkan.
Arka geldi.
Arka dediğim base tarafı mı?
Bunlar ne yaşıyordu orada?
<laughs> Başıma ne geldi amına koyayım.
Bıçak kavgasına falan girdiler.
Ne vurma vurdu sonradan salaklaştı.
Kanka İso'yla bıçak bıçağı az, az daha öpüşüyorduk ya.
Bence anlık açtı hileyi bu amına koyayım.
Vallahi billahi.
Sonra kapattı.
Bence de, bence de.
Çünkü o vuruşu karşıya geçtim ben.
Neyse ulti var girelim.
Buraya karşıya koştum.
Ulti var B gireriz ya da A.
Adam buraya bakarak beni vurdu koşturarak buraya.
Gel gel B girelim.
Korktum.
Ha yok be.
Arkaya dikkat dikkat.
Bekle.
İçeride birileri var.
Sağ sollara.
kırk sava.
Düşman kaldı.
İçeride. İçeride. Helal. Helal. Elinize sağlık.
Elinize sağlık.
Elinize sağlık.
Elinize sağlık.
Basit.
İbo alt.
Bilmiyorum ki. Ezikliyor musun çocuğu yoksa? Hı? Hı? Ezikliyor musun çocuğu? He?
Aha.
Ben değil, İbo'ya söyleyeceksin ağla diye.
Alo.